Geçtiğimiz hafta bugüne kadar hiç çalışmaya başlamayan 2026 tayfa için bir video paylaşmıştım. Ve şöyle iki yoruma denk geldim. Önce birini okuyacağım. Şu ana kadar neredeyse hiç çalışmadım ve bu videodan itibaren inşallah başlıyoruz hocam demiş. Kim? Ege. Şimdi bununla çok motive oldum. Tam altında <laughs> başka bir yorum vardı. Demiş ki sağ olun hocam, sayenizde rahatladım. Bu 1-2 ay daha çalışmayacağım. <laughs> İşte aslında kocaman 15 ayın özeti bu olacak, biliyor musunuz? Hani belki diğer arkadaşımız bir ironi yapmıştır, belki şaka yapmıştır vesaire ama inanın içimizde bunu yaşayacağız biz. Hani evet bir şey gördüm, aa tamam o zaman biraz daha yatayım. Bir şey gördüm, tamam canım. Hatta bırakın onu. Şu anda 2025 tayfada yemin ederim size YouTube'un laçkalığından dolayı bir şey yaşanıyor. Ne biliyor musunuz? Sıfırdan 3 ayda bilmem 3,5 ayda tıp kazanmak. Sıfırdan bilmem ne derece sıfır, Allah'ım çıldırası işler. Ve maalesef öğrenciler son 3 aya kadar, son 4 aya kadar beklediklerinden dolayı böyle videolara maalesef ihtiyaç duyup sonrasında kocaman bir fiyaskoyla karşılaşıyorlar. Ama buradaki tayfa bilinçli bir tayfa olacak. Şimdi birazdan Mart ayında 2026 tayfadan YKS ne istiyor birazcık bunları anlatacağım size ve bir güzel bir haber de vereyim. Bu güzel haberi de paylaşayım. Çünkü çok fazla yorumda sizlerden soru vardı. Instagram'da da paylaşımlara başladık. Burada başlayacağız. Nisan 1 itibariyle inşallah Ramazan bitecek, bayram bitecek. Sonrasında artık 2026 navigasyon koçluk sistemi de başlıyor. Ve bu yıl yaptığımız derecelere inanamayacaksınız. Bakın göreceksiniz. 2025 tayfanın dereceleri bir gelecek var ya, inşallah hepsini sizlerle teker teker buluşturacağız. Onları tanıtmak için asıl platform Nisan itibariyle başlayacak. 12 olmadan yapmamız gereken birçok şeyi de herkesten önce bitireceğiz. Peki hadi gelin şimdi konumuza dönelim mi? Döndük bu tarafa. Önce tabii ki de kimle başlıyoruz? Yine damga damga aşağıda zaten süreler sizi bekliyor. Mor ve kırmızı tayfayla başlayalım mı? Şu anda zaten Mart ayına gelmişim. Şu anda bile zaten ben bu renklerdeysem yine söylüyorum, ilk yüzün adayıyım. Bırakın, bırakın ilk bini. Bazen ilginç sorular geliyor sizden. Yani hocam ilk bin olur mu sizce, işte tıp olur mu falan. Kendinize gelin. Şu anda bile mor kırmızı tayfa dediğim tayfadaysa eğer ki bir 2026 tayfa öğrencim, bu öğrencim OBP'sini de güçlü tutacak, yazılılarını çok iyi geçirecek ve ilk 100 adayı olacak. Peki bunu yaparken şu an TYT adına çok bir şey kasmalı mı? Otursun 11 ile alakalı. Ne kadar gündemi varsa piyasanın en kaliteli sağlam yayınlarını teker teker 11 konularını halletmek için çözsün. İnanın olayın özeti bu kadar basit. Diğer tarafta artık bir gerçeğimiz var. Hani 80 nete bile ulaşsa bile bir öğrenci Geometrisi problem olabiliyor. Arka planda canını sıkabiliyor. Evet, sosyali eksik olan bir sayısalcı olabiliyor. Doğru ama sosyali bir şekilde hallediyoruz biz. Son 3 ay kala bile halledilen sosyale çok şahit olduk ki bazı öğrencilerim bizzat bunu ben önerdim ama geometri öyle olmuyor işte. Gelin geometri operasyonunu dibine kadar başlatın artık. Zaten şu an Mart ve önümüzde bizim Nisan var, Mayıs var, Haziran, sonra zaten 12. sınıfız biz. Peki geometri ne alemde? 12 olmadan bütün geometri operasyonunu en alt düzeyde, evet üçgenler için zaten birçok rengi öneriyorum ama sen zaten üçgenleri, çokgenleri, dörtgenleri rahatlıkla bitirebilecek düzeydesin. O yüzden buradaki şovuna devam edersen 12 olmadan da çok sağlam bir düzeye doğru bu işi taşırsın. Türkçe matematik zaten birçok yönüyle oturmuş. 11 zaten çok dediğim gibi üst level'dan ilerliyor. Geriye tek bir şey kalıyor. Geometri, geometri, geometri. Bu şova çok çok dikkat et. Tamam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Yorumlarını bekliyorum. Görüşmek üzere. Şimdi selamlar mavi tayfam. Hoş geldiniz. Şimdi 2026 tayfadasınız ve şu anda mavi dediğimiz alandasınız. Soru 1. Mart ayına geldik. Şimdi Mart, Ramazan işte gelecek. Hocam Ramazan'da <laughs> yatalım falan yok yok orada bir dur. Bir sakin dur, öyle yatış falan yok. Bak tayfam. Bilmiyorum geçen hafta attığımız videonun altı yorumları okudun mu? Bayağı bir 2025 tayfadan da yorumlar gelmiş. Yani gençler aman çalışın işte ileride çok sıkıntı oluyor falan filan. Hatta bakın özellikle 2026 navigasyonu Nisan ayında başlattığımızda platforma geliş yapanlarla ben bu mavi tayfamı en kötü ihtimal İnşallah mor tayfaya taşıyarak yaz dönemini bitirtmek istiyorum. Yani onlara ortalama bir 20 net arttırtmak istiyorum. Amaç ne? Peki bunu nasıl yapacağız? Açıklarımız belli. Bazılarımızın matematikte, bazılarımızın geometride, bazılarımızın sosyalde, bazılarımızın fende. Yani herkesin açığı farklı yerde. Bir mavi tayfa ama şu anda yazılılar da geleceği için önümüzde. Önceliği tabii ki ne 11'ine verecek. Mart'ta ana gündemin 11 hocam. Şimdi Ramazan'da ben ortalama 3 saat çalışabilir miyim? Çalışırsın. Bak ne olur. Okuldan geliş saatin 3'ü mü bulur, 4'ü mü bulur ki haftaya bununla alakalı da bir gün yönetim videosu gelecek inşallah. Böyle bir niyet var kafamda. Geldiğinde göreceksin. Şimdi 3 saatin gel biz 2 saatini rahatlıkla ama rahatlıkla 11 konularına verelim ya. Hatta şöyle düşün, 2 tane 90 dakika, 2 tane maç var evde. Bu maç ne maçı? Bir TYT maçı, bir de 11 maçı. Evet, 11 maçında 90 dakikalık otomatik tekrarlarını yapıyorsun. Diğer 90 dakikanı da TYT'ne ayırıyorsun. Matematik can sıkan yerler var. Hele şu geometri. Daha geçenlerde yine çok böyle güzel hocalarla beraberdim. Geometricisi, edebiyatı, matematiği, fizikçisi var. Birçok hocayla görüşüyorum ben. Geometri şu an 11'de üçgenler düzeyinde en kötü ihtimal çok iyi bitmeli be. Bitir şu üçgenleri, ne korkuyorsun bu kadar? Eşit ağırlıkçı tayfam size de söylüyorum bunu. Eğer ki şu anda hani sözel dilciysen geometriye bas demem sana ama Diğer tayfalarımızı neyi bekliyorsunuz? Bekleyemezsiniz. O yüzden sizden ricam şu özellikle TYT tarafında bir 90 dakika dediğim mevzuyu AYT dediğimiz yani 11 konular dediğimiz kısımda da bir 90 dakikaya bence ihtiyacınız var. Bu 90-92 tane süreç bize alacak 12 olmadan mor renge en kötü ihtimalle taşıyacak. Bak bunu söylüyorum size. Ha hocam bazı işte sayfa biraz daha uzun sürüyor mor renge geçişi. Çünkü niye? Oradaki fen açığı, oradaki geometri açığı sayısaldaki kadar hızlı kapanmıyor. Haklı olarak. O yüzden de burada biraz da sabırlı olacaksınız. Tamam mı tayfam? Anlaştık mı? Kafanıza yatmayan şeyleri mutlaka yorumlar kısmında sorun. Hadi bakalım görüşmek üzere. Şimdi selamlar turuncu tayfam, merhabalar. Şimdi üstteki yazdıklarımı silmiyorum bilerek. Mavi tayfaya ne önerdim onu da görün diye. Çünkü şu an o kadar güzel bir dönemdesiniz ki. Hani hocam ben geç mi kaldım? Hocam ben bittim mi? Hocam işte turuncudayım ya benim galiba ilk 20 binle alakalı, ilk 5 binle alakalı falan işte hayallerim falan demeyin diye. Bakın az önce mavi tayfama söylediğim şey yukarıda. Şu çerçeve içine aldım. Dedim ki onlara Ramazan geliyor Mart ayında. Ortalama 3 saatinizi istiyorum. Bu 3 saati 2'ye bölün, 90-90 bunu ayırın dedim. Şu anda turuncu tayfam tam bunların arasında kalan tayfa. Çünkü kafası şurada karışık. Bakın zaten YouTube'da çok böyle safsata videolar var. Nedir o? Herkes diyor işte 11-11'de bitirin, öncelik 11 işte boş verin. Ya nereye boş ver? Turuncu tayfa, yeşil ve pembe tayfada işler karışıyor. Çünkü TYT altyapısı iyi olmadığında AYT basamıyoruz ki. 11 basamıyoruz ki. Gitmiyor bir yere kadar. TYT matematikte işlem gücümüz o kadar zayıf kalıyor ki bazen bir sözelciyse mesela bunu yaşayan sırf 40 netini alıyor. Türkçe ve sosyalden yapıyor. Yanında biraz birkaç bir şey ekliyor ama matematikte büyük problemler var. O yüzden topladığımda ben de size diyorum ki gelin şu 3 saati 2 tane 90 dakika olarak size de parçalayalım. Peki bu 90 dakika her zaman böyle 90'a 90 mı olmalı? Hayır. Yazılı dönemleri açık ara farklı. Tabii ki bu 11'e verdiğimiz önemi alırız bu 90 dakikamızı 180 dakika yani 3 saate kadar da o yazılı dönemde veririz bunu. Bundan korkmayız. Ama ben şunu da söylemek zorundayım. TYT tarafımızdaki açıklar için bu 90 dakikamızı bazı günler yukarı çıkarmak zorundayız. Çünkü senin oradaki Türkçen fena görünmüyor. Sosyalin fena görünmüyor olabilir ama matematik, matematik, matematik. Bakın çok acı bir şey de bulunacağım, bir ispatta bulunacağım. Aranızdan biri önümüzdeki yıl derecesini yapamazsa bilsin ki bu matematik yüzünden olacak. Bak bunu çok net söylüyorum. Yapamazsa diyorum. Eğer burayı sıkı takip eder, dediklerimi çok iyi uygular, İlerleyen dönemlerde farklı şekillerde yine görüşmeye devam edersek matematik ve geometri sayesinde o derecesini nasıl yaptığını benli ya da bensiz, kursla ya da kurssuz hiç fark etmez. Bir şekilde bunu zaten görecek tayfam. Anlaştık mı? Bunu görmesi için de o yüzden diyorum ki gelin buradaki TYT tarafının matematik kısmıyla alakalı Mart, Nisan, Mayıs'la karşı karşıyayız. Ben turuncu tayfama şunu öneririm. Şu ana kadar hiç matematik basmış olmasa bile ya şu anda kafaya koysa dese ki ben Mart 1'den 1 Haziran'a kadar bak 12 haftalık gibi bir sürecimiz var değil mi? 12 haftaya 12 adet TYT matematik konusu bile koysa Mükemmel bir iş yapar. Ben ama hedef bu kadar düşük tutmanızı tavsiye etmem size. Madem büyük dereceler istiyorsunuz. Çünkü sorsam hiçbiriniz 100 bin istemiyorsunuz. Hiçbiriniz böyle 50 bin falan istemiyorsunuz ama. Ya hocam ben ilk 10 bin 20 falan diyorsunuz ya. Ha, o zaman gelin şu TYT matematikle alakalı. Madem ben şu anda turuncudayım ve matematiğim biraz zayıf. Gelin şöyle bir şey yapalım sizlerle. 12 hafta süresince ben büyük bir TYT matematik operasyonu yapsam ya. Bakın Nisan'da navigasyon koçluk sisteminin 2026 versiyonunu açtığımda 12 haftalık bir TYT matematik bitirme planı uygulattıracağım. Kaynaklarını bizzat ben önereceğim. Burada yayın ismine falan çok girmiyorum. Yani burada YouTube'da herkese açık, çok böyle bazen işte biliyorsunuz aşağıda işte reklam almış da bilmem bir sürü şeyle çok uğraşmak zorunda kalıyoruz. Platformda açık açık her şeyi konuşuyoruz. O yüzden gündemini İnşallah doğru anlatabilmişimdir sana. İnşallah sen de notlarını almışsındır. Tamam. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Şimdi selamlar pembe ve yeşil tayfam. Şimdi bakın şöyle söyleyeceğim. Önce şuradakileri bir sileyim. Pembe ve yeşil tayfa için YouTube'daki gördüğü videolarla alakalı büyük tehlike şu. Nedir biliyor musunuz? Hemen şöyle anlatacağım. Şöyle bir alayım pembe ve yeşil tayfanın ikisini de. Bütün YouTube'da, bütün işte sağda solda duyduğu şey 11-11'de bitir. Mart ayına geldiğinde de aynı şeyleri yine duyacak. Şimdi de yazılar gelecek vesaire. 11-11'de bitirmedin mi sen? Bitiremedim kardeşim. Bak seni bu konuda kimse kolay kolay anlamaz. Ben pembe yeşil tayfamda en çok üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz? TYT sanki 50'leri, 60'ları, 70'leri görüyormuş gibi videolar izliyor. Gidiyor böyle sağda solda 3-5 derece öğrencisinin saçma sapan videolarını izliyor. Ve şunu hissediyor. Aa 11-11'de bitir dedi bana. Dedi de senin TYT tarafındaki altyapından haberi yok ki bu arkadaşın. Bu arkadaş zaten 12'ye başlarken belki de en az 80 nette, belki hadi en kötü ihtimalle 70-60 netlerle başladı. O da en kötü hali. İyi hallerinde 90-100'le başlayan çok fazla öğrenci var. Şimdi sen tuttun, burada bir baktın TYT'den 40 nete daha gelmedi. Şimdi hal böyle olunca burayı biz nasıl kapatacağız? Bırakın matematik hamlesini, birinci hamlemiz Türkçe olacak. Türkçe, Türkçe. Anlam bilgisi olacak. Bak hiç başlamadıysan gel Mart'ta başla. Niye başlamıyorsun hala? Anlam bilgisi şu an seni bekliyor. Ben Mart'ta öyle bir anlam bilgisi operasyonu yaparım ki benim yarın bir gün TYT matematikte ilk 12 konuyu anlamamda da problemleri anlamamda da bana bir o kadar destek çıkması gereken benim Türkçe'ye ihtiyacım var. Yoksa ben o problemleri nasıl geçeceğim? Hele bir de AYT matematiğimin, AYT geometrimin, edebiyatımın içindeki o büyük dünyayı nasıl hafızama sokacağım? Buranın anlam bilgisinin oturması lazım. O yüzden benim sana önerim Türkçeyi gel önceleyelim artık Allah aşkına. Benim toplamda senden istediğim bir 3 saat var. Bakın 3 saatten aşağı düşmüyorum. Üstüne çıkacaklar var ama aşağı düşüş ben istemiyorum. Burayı 2 tane 90 dakikaya ayırmanı öneririm sana. Bu 2 tane 90 dakikadan bir tanesini Türkçen toparlanana kadar Türkçe'ye ver. Matematiğe bile değil. Matematiğe vereceğiz ama önce şu 90 dakikalık Türkçe operasyonunda bir anlam bilgisi kampı seç kendine. Kursa gidiyorsan kurstan, YouTube'dansa YouTube'dan. Daha önce tavsiyesinde bulunmuştum. All Star'dan ilerliyorsan All Star'dan, farklı yerden, nereden bakıyorsan. Ama bir şekilde burada benim bir Türkçe operasyonuna ihtiyacım var. Anlam bilgisi oturur da beni bu, sadece bu beni 20'lere, 25'lere doğru götürmeye gayret ederse, işte o zaman sosyalim de arkadan gelir. 20 civarı Türkçe mi yapıyorum? 10 civarı sosyal mi yapıyorum? Bak 30 netim zaten geldi. Direkt yeşil renkteyim. Geriye kalan kısmı zaman içinde zaten artacak ama ben matematiği, ben feni yavaş yavaş koymaya başlayacağım. Tamam. O yüzden şu ikinci 90 dakikam evet 10 birim olacaktır. Doğru. O da niye? Yazılıları çok iyi şekilde vermek ve OBP'mizi yüksek tutmak için. Ama şunu da söylemekten dediğim gibi uzak kalmayacağız. Türkçe, bunun yanına alabiliyorsak bir de matematiğin ilk 12 konusu. Mesela navigasyonu 2026 operasyonunu Nisan'da başlattığımda ben pembe ve yeşil tayfa için şöyle bir şey yaptıracağım onlara. En kötü ihtimal ilk 12 konuyu bitirteceğim. Turuncu tayfada da bazı gençler ilk 12 konuyu bitirecek sadece ama sizin için de en kötü ihtimalle bir ilk 12 konu operasyonu yapılmalı tayfam. Anlaştık mı? İnşallah anlaşmışızdır. Kafanıza yatmayan şeyleri aşağı mutlaka yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.